Bugün dördüncü video. Son videomu Altay'a ayırdım. Gerçi öğlen oynamıştı ama yazısını yazdım akşam. Hemen arkasından en son olarak videosunu çekmeyi uygun gördüm. Ya da böyle denk geldi diyelim. Altay son haftaların çıkış yapan, son beş maçını kazanan, hızla üst sıralara tırmanan, ilk ikiyi zorlayan bir takım. Kendi sahasında Boluspor'u ağırladı. Tabii bütün herkesin kafasında rahat bir galibiyet alacağıydı. Yani arasında iki takım arasında büyük bir fark var. Boluspor küme düşmeme mücadelesi veriyor. Altay ilk ikinin kokusunu çok yakından almaya başladı. Artık bundan sonra deneyimli oyuncularıyla bu çıkışın peşini bırakmaz. altıda altı yapar dendi. Maça da altıda altı yapacakmış gibi başladı. Arka arkaya hücumlar. Pozisyon azdı ama kalesinde de pozisyon yok denecek kadar azdı. Boluspor kendi sahasına çekildi. Defans yapmayı tercih etti. Altay atak oynadı. Rakip kaleye gitti. Altay'ın haftalar öncesinde bir oyun sistemi vardı. Topa sahip olurdu. Ama kaleye o kadar yavaş giderdi ki rakip defans toparlanır. Kalesinde pozisyon vermeden maçı bitirirdi. Ama Altay'da son haftalarda büyük bir değişim oldu. Artık daha hızlı top oynamayı başarabiliyor. Bu maçta da oldukça hızlıydı. Yani yeterli miydi? Bundan daha hızlı oynayabilirdi. Fakat bu hızda aslında Altay'ın galip gelmesi için yeterliydi. Rakip kapanmış, kaleye pek gidememiş ancak başlarda bir pozisyonu vardı. Çaprazdan şut az farkla out'a gitmişti. Orada Altay gol yiyebilirdi. Ama onun dışında pek fazla kalesinde pozisyon vermedi. Yine kalesinde pozisyon yokken golü iyi verdi. Nasıl oldu? Burada tabii Cihan sayesinde Boluspor bir mucizeye imza atmış oldu. Şuradan isme bakayım. Tabii az önce Akhisarspor'un videosunu çektim. Hemen arkasından Altay maçına değinmeye kalkınca bu sefer oyuncunun ismini unuttum. Bolusporlu Muhammed. Bolusporlu Muhammed defans arkasına sarktı. Burada defansında bir hatası vardı gerçi. Ama yine Muhammed çapraza gitti. Can ne hikmetse çıktı gitti ve önüne yattı. Çıkmasını anlarım, tamam. Orada şut pozisyonunu engelleyebilirsin kaleye. Onu anlayabiliriz. Fakat o çaprazda önüne niye yattı? Onu anlamış değiliz. Gitti önüne atladı. Muhammed de topa dokundu. Artık top out'a gidecekti. Tabii orada mucize gibi bir Artık melek gibi, yani Muhammed'in meleğiydi adeta. Avuta gidecek topu penaltıya çevirmeye başardı Cihan. Tabi bu Cihan'ın ilk büyük bir büyük hatası değil. Önceki maçlarda da böyle arada sırada basit hatalar yaparak kalesinde golü görmesine neden olabiliyor. En son hatırladığım, yani geçen senelerde de çok var böyle basit hataları. İstanbulspor maçında, gerçi o maçta bayağı bir fark vardı. Artık o orada eh denebilir. Sol taraftan gelişen atakta rakip defans arkasına İstanbulsporlu oyuncu sarktı. Neredeyse yani taç çizgisine yakın. Çapraz. Kaleye çok uzak. Hayatta oradan kaleye gidemez. Kaleye gelemezsen sen dedi sanırım Cihan. Kendi çıktı. Rakip oyuncunun üzerine gitti. Rakip oyuncu da sen bayramlık hediye almış gibi, bayramlık para verirler ya çocuklara, aynı onun gibi yani kendini mutlu hissetmiş olsa gerek. Topu üzerinden aşırttı ve boş kaleye golü atmayı başardı. Böyle hataların üzerine işte böyle bir önemli maçta bu kadar büyük bir hata Altay'ı geriye düşürdü. E tabi Boluspor'a daha bir direnç verdi, daha bir istek verdi. Kendi yararına daha iyi kapandılar, daha istekli oynadılar, skoru koruma derdine düştüler. Daha fazla oyun zamanı oynadılar. Altay pozisyon buldu. Bayağı da bir pozisyon buldu. Ama gerek şanssızlığı gerekse de Bolusporlu oyuncuların istekli oyunu yüzünden gol atmayı başaramadı. Yeri geldi şut çekti. Bolusporlu oyuncu şutun önüne atladı. Topu kornere atmayı başardı. Yeri geldi kaleye çekilen şutta kaleci Selmani ayağını uzattı. Topun kaleye girmesini engelledi. Tabii şansları da vardı. Yani o kadar engellenen top hiçbir Altaylı oyuncunun önüne düşmedi. Bütün toplar hep boş, defanstan dönen toplar boş alana ya da Bolusporlu oyuncuların önüne geldi. Boluspor zar zor da olsa gol yememeyi başardı ve sahadan bir sıfırlık galibiyetle ayrıldı. Altay bu skorla ne yazık ki ilk ikinin dört puan gerisinde kaldı. Giresunspor'da, Samsunspor'da, Adana Demirspor'da haftayı üç puanla kapattı. Üçüncü sıradaki yerini Adana Demirspor'a devretti. E tabii şu anda beş hafta kaldı. Bu beş haftada Altay beş maçı da kazanabilir. Rakipleri mutlaka puan kaybedecek. Yani bu ligde puan kaybetmeyen, bütün maçlarını kazanabilen takım sayısı çok az. Giresunspor bir ara başardı. Haftalarca mağlup olmadan götürdü ama ondan sonra o da teklemeye başladı. Bir iyi bir kötü gidiyor. Altay deplasmanda Ankaraspor'a gidiyor. Ankaraspor artık küme düştü denebilir. on bir puanlık fark var. Bir maçı eksik. Yani bir maçı eksik olsa da bu on bir puanlık farkı kapatması çok çok zor. Altay'a buradan bir üç puan yazılabilir Bolu gibi olmazsa eğer. Ondan sonra Adana Spor maçı var. O da küme düşmeme oynuyor. Arkasından yine küme düşmeme oynayan Akhisar Spor. Sonra artık hiçbir şansı, hiçbir ligden beklentisi kalmamış Ümraniye Spor. Son haftada Bandırma Spor depla, sah-, Bandırma Spor'u kendi sahasında ağırlıyor. Bandırma Spor da artık Ümraniye Spor gibi birisi otuz sekiz, birisi otuz dokuz puanda. İkisi de artık ne çıkar ne düşer. Ligi burada bitirir. İkisi de son haftaya rahat girer. Altay'da rahat bir maça çıkar diye düşünüyorum. Evdeki hesap çarşıya uymayabilir. Yani Altay'ın maçı rakiplerine göre daha kolay denebilir. Altay'ın ilk iki şansı büyük. Boluspor'u yenseydi çok daha büyük olacaktı. Ama işte futbol böyle bir şey. Ummadık baş taş yarar. Ummadık taş baş yarar demişler. Böyle de oldu. Bakayım başka Mos ne var? Notlarıma bakıyorum. Mossoro'dan bahsetmişim. Mossoro oyuna girdi. Uzun boylu defans oyuncuları ileriye çıktı. Mossoro defansa geldi. Defansta bazı hareketleri dikkatimi çekti. Rakip atağa çıktığında defans arkadaşlarını, aslında defansın bunu yapması lazım. Orta saha oyuncusu Mossoro devamlı defans oyuncularını uyardı. Boşta olan oyuncuları gösterdi. Tutmalarını istedi. Bir pozisyonda mesela Murat'a dedi şu adamı tut, ama Murat oralı bile olmadı. Doğrudan topa odaklanmıştı. Topa doğru koştu. O topa doğru koşunca Mossoro da geldi. Kendi o adamı tutmaya çalıştı. Sonra baktı arkasında başka bir oyuncu daha boş. İki tane oyuncu arasında kaldı. İkisini tutmaya çalıştı. Yani bunu bir orta saha oyuncusu yapıyor. Defans oyuncuları böyle oynamıyor. Defans oyuncularının aklı at gözlüğü takmış gibi doğrudan topta. Sağına soluna bakıp da yani boşta bir oyuncu var mı? Tehlike yaratabilir mi? Pas oraya atılabilir mi? Ben onu mu tutsam yoksa gidip kademe mi yapsam? Bunu kavrayamayacak düzeydeler. Doğrudan genelde topa gitmeyi uygun görüyorlar. Rakiple oynamayı hiç akıllarına getirmiyorlar. Mossoro'nun bunu yapması dikkatimi çekti. Kendisini tebrik etmiyorum. Çünkü deneyimli bir oyuncu, benim tebriğime kalmış bir şey değil yani bu. Yıllar, yıllardır üst düzey maç oynuyor. Süper Lig'de uzun süre top koşturdu. Bu sebepten dolayı Mossoro'nun bunu yapması büyük bir başarı değil. Yapması gerekeni yaptı. Onu da kutlamak gerekir tabii ki. Bu videomu da burada sonlandırayım. Herkese iyi bir hafta diliyorum. Sağlıkla, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.